Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere deneme deposunda yirmi ikinci denemenin çözümlerini yapacağım. Minik de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi hazırsanız birinci soruyla da başlayalım. Baş katsayıları bir olan üçüncü dereceden Px ve Qx polinomlarının ortak kökleri üç ve dörttür. Px artı Qx polinomunun katsayılar toplamı on sekiz olduğuna göre Px artı Qx polinomunun sabit terimi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bizim buradaki polinomlarımızın biz üçüncü dereceden olduğunu biliyoruz. Bakın iki tane kökü verildiği için ben buradaki Px polinomunun diğer köküne A demek istiyorum. Qx'imizin diğer kökü de mesela B olsun. Şimdi hemen buradaki baş katsayımızı da bildiğimiz için bu polinomları bir oluşturalım isterseniz. Bakın Px ifadesi eşittir. Baş katsayımız bir, bir tane kökümüz üç olduğu için o zaman bir x eksi üç çarpanı gelecek. Diğer kökümüz dörtmüş. X eksi dört çarpanı geldi. Biz diğer kökünü a olarak belirlemiştik. O zaman diğer çarpanımız da x eksi a şeklinde geldi. Hemen Qx'i de aynı şekilde oluşturuyorum. bir çarpı x eksi üçümüz var. X eksi dördümüz var. Diğer kökümüz b olduğu için bir de x eksi b çarpanı gelmesi gerekir. Bize sorulan buradaki px artı qx polinomu olduğu için biz bunları taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. Bakın burada topladığımızda px artı qx ifadesi burada aynı ifadeler olduğu için ortak paranteze alabiliriz. Yani x eksi üç çarpı x eksi dört diyorum. Bakın buradan ne gelecektir? X eksi a çarpanı, yani şöyle x eksi a artı diyorum. Buradan da x eksi b gelecektir. Şimdi burada bize px artı qx polinomunun katsayılar toplamı on sekiz olarak verilmiş. Katsayılar toplamı için biz x gördüğümüz yere bir yazdığımızda bu bize neyi verir? P bir artı Q bir ifadesinin on sekize eşit olduğunu verir. Hemen o zaman biz x gördüğümüz yere bir yazalım. Bakın buradan ne geldi? P bir artı Q bir ifadesi eşittir. Burada bir yazacak olursam eksi iki gelecek. Burada bir yazarsam eksi üç geldi. Burada bir yazarsam bir artı birden iki. Yani iki eksi a eksi b ifadesi eşittir on sekiz şeklinde düşüneceğiz. Şimdi bunları çarptığımız zaman buradan eksi eksi artı yaptı. üç kere ikiden altı. Buraya bölüm olarak gönderecek olursam iki eksi a eksi b ifadesi arkadaşlar on sekiz bölü altıdan üç şeklinde gelir. Buradaki eksi a eksi b'yi diğer tarafa, üçü bu tarafa alırsam iki eksi üçten eksi bir ifadesi eşittir a artı b şeklinde gelir. Şimdi bize sorulan neydi arkadaşlar? Px ve Qx polinomlarının sabit terimi, yani x gördüğümüz yere sıfır yazacağız. Bize sorulan P sıfır artı Q sıfır ifadesiymiş. Şimdi hemen biz burada x gördüğümüz yere sıfır yazalım. Onu da ben şöyle gözüküyor. Şurada göstermek istiyorum. P sıfır artı Q sıfır ifadesi. Bakın burada sıfır yazacak olursam eksi üç gelecek. Şunu unutmayalım. Şöyle yuvarlak içine alayım. Şurada sıfır yazacak olursam eksi dördümüz geldi. Burada sıfır yazarsam x'ler birbirini götürdü. Yani eksi a e, eksi b ifadesini elde etmiş olduk. Şimdi biz buradaki eksi a eksi b ifadesi, yani bu ifadeyi eksiyle çarpacak olursak şuradaki eksi a eksi b ifadesi bire eşit olacaktır. Bakın burayı çarparsam eksi eksiden artı yaptı dört kere üçten. O yüzden dört kere üçten doğru cevabımızın on iki geleceğini söylememiz gerekir arkadaşlar.
İkinci soruda Neva yazı tahtasında görülen birinci dereceden polinomların herhangi ikisini rastgele eş olasılık ile seçip çarparak bir px polinomu oluşturacaktır. Buna göre Neva'nın oluşturduğu px polinomunun x eksi bir ile tam bölünebilme olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bizim buradaki px'imizi oluştururken buradaki ifadelerden iki tanesini seçmemiz istenmiş. Biz bunu da nasıl yapıyorduk? Kombinasyonla. Bakın buradaki bir, iki, üç, dört, beş tane ifadeden ikisini seçeceğim. Yani beşin ikilisi diyeceğiz. beşin ikilisini de biz şöyle açıyorduk. beş çarpı dört bölü iki çarpı bir. Bununla bu sadeleşirse iki, beş kere ikiden on. Peki bu nedir? Aslında tüm durumumuzu bulmuş olduk. Yani olasılık neydi aslında? İstenilen bölü tüm durumdu. E ben tüm durumu buldum. Yani on tane durumum var. Şimdi adamın bizden istediği px polinomunun x eksi bir ile tam bölünebilmesi. O zaman bu ifadeyle tam bölünecekse bizim px polinomumuzda kesinlikle x eksi bir çarpanının olması gerekir. Ama yanındaki ifade herhangi bir ifade olabilir. Zaten biz burada x eksi biri seçtiğimiz zaman geriye kaç tane ifademiz kalacak? bir, iki, üç, dört tane ifademiz. Biz bu dört tane ifadeden herhangi birini yerleştireceğiz. Yani dördünden birini seçeceğiz. Bakın dördün birlisi de neye eşitti? dörde eşitti arkadaşlar. O zaman bu da e, bize istenilen durumu verecektir. Yani istenilen bölü tüm durum dört bölü on şeklinde gelir. Burada e, bu ifademizde bize sıfır virgül dördü verecek. O yüzden doğru cevabımızın C seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. Üçüncü soruda a x değişkenine bağlı bir ifade olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre bu eşitliği sağlayan a'nın x türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi ilk olarak şu soldaki ifadeyi çarpanlarına bir ayıralım. Ben o ifadeyi tekrar bir yazayım arkadaşlar. iki tane x kare eksi yedi x artı üç ifadesi. Biz bunu şöyle ayırabiliriz. iki x'e x diyelim. Şuradaki ifademizi de e, eksi bire şöyle eksi üç şeklinde düşünelim. Bakın çapraz çarptığım zaman buradan ne geldi? Eksi altı x. Buradan çapraz çarptığım zaman eksi x. Topladığım zaman bana ortadaki ifadeyi verdi. O zaman ben bu ifadeyi şöyle yazabilirim. iki tane x eksi bir çarpı x eksi üç şeklinde yazarım. Bu ifadem de a çarpı iki a artı beş ifadesine eşitmiş. Şimdi ben diyorum ki buradan sonra şıklardan ilerleyebiliriz. Ama şöyle de yapabiliriz. A sayısı neticede x değişkenine bağlı bir ifade değil mi? Evet. O zaman ben diyorum ki şunu şuradaki ifademe bir eşitleyeyim. Yani a aslında x eksi üçe eşit olsun diyorum. Eğer eşitse o zaman şuradaki ifademin de şuna eşit olması gerekir. Yani ben burada a gördüğüm yere x eksi üç yazarsam bu ifadeyi verirse yaptığım işlem doğru olacaktır. Bakın burada a gördüğüm yere x eksi üç yazıyorum. iki çarpı x eksi üç artı beş ifadesi var. Burayı çarptığımız zaman bize neyi verecektir? iki x eksi altı artı beşi verir. Topladığım zaman bana neyi verdi arkadaşlar? iki x eksi biri. Yani bu ifademle bu ifadem birbirine eşit olduğu için o zaman biz a'nın x'e bağlı e, türünden eşitini x eksi üç şeklinde bulduk. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Dördüncü soruda n bir reel sayı olmak üzere yuvarlak içerisindeki sayının bir eksiği şeklinde tanımlanmış arkadaşlar. Buna göre bu ifadenin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisiyle aynıdır diye sorulmuş. Şimdi şu ifademizi hemen bir düzenleyelim. Bakın burası bir bölü. Bu ifademiz n eksi bire eşit olacak. Yani içeridekinden bir çıkartacağız. O zaman bir bölü n eksi bir geldi. Buradaki ifadem ise eksi iki bölü yine bir çıkartacağım için n kare eksi bir şeklinde gelir. E burası iki kare farkından n eksi bir n artı bir olacağı için burada payda eşitlersem yani bu ifadeyi n artı bir ile çarpacağım. İfademi tekrar düzenli bir halde yazmak istiyorum. bir bölü burayı n artı bir ile çarptım. Eksi iki ifadesi var. Paydadan da n kare eksi bir ifadesi gelecek. Bunu şöyle ters çevirip çarptığım zaman ifadem n kare eksi bir bölü burayı düzenlersem e, şu artı bir ile eksi iki birbirini götürürse n eksi bir şeklinde gelir. Bu ifadeyi iki kare farkından açıyorum. N eksi bir çarpı n artı bir bölü n eksi bir geldi. N eksi birler birbirini götürsün. Bu ifademizin en sade hali n artı bir şeklinde geldi. Şimdi bundan sonra artık şıkları tek tek deneyeceğiz. Bize bu şıklardaki ifadelerden hangisi n artı biri verir diye soruyoruz. Şimdi bu ifade neye eşitti? N eksi bire eşit. Yani içeridekinin bir eksiği. Bunu ise içeridekinin bir eksiği n'ye eşit olur. Buradaki ifademin içeridekinin bir eksiği bana n artı bir, n artı biri verir. O yüzden doğru cevabım C seçeneği olur arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği geldi. Beşinci soruda a sıfırdan farklı olmak üzere denkleminin köklerinden biri eksi c bölü a'dır. Buna göre A B C reel sayıları arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi burada şu hataya düşmeyelim arkadaşlar. Bu bunun köküyse buradaki denklemi sağlar diye yazıp uzun uzun işlem yapmayalım. Bakın pratik olarak şöyle düşünebiliriz. Bu denklemimizin biz diğer köküne de mesela x bir diyelim. O zaman ben buradaki x bir ile bu ifadeyi çarptığım zaman bana kökler çarpımını verir. Bakın x bir çarpı eksi c bölü a ifadesi bu denklemimizin kökler çarpımı c bölü a şeklinde gelir. Bakın c bölü a. Şimdi buradaki c'ler buradaki a'lar yani birbirini götürdüğü zaman e, eksi x bir ifadesi eşittir bir gelecektir. Yani biz buradan x birimizi bu e, ifademizin diğer kökünü eksi bir olarak bulmuş oluruz. E, buradaki eksi bir ifadesi bu denklemimizin bir kökü ise bunu sağlaması gerekir. Hemen o zaman x gördüğümüz yere eksi bir yazalım. Eksi birin karesinden bir geldi. Yani buradan artı a yaptı. Burada yazarsam arkadaşlar eksi b gelir. Artı c ifadesi eşittir sıfır. Eksi b'yi diğer tarafa atacak olursam b ifadesi buradan a artı c şeklinde gelir. O yüzden doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Altıncı soruda n bir pozitif tam sayı olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre bu toplamın değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi buradaki ifadeye baktığımız zaman bir artı üç artı beş artı yani tek sayıların toplamı arkadaşlar.
Biz bunun neye eşit olduğunu biliyoruz. N kare sayısına eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi hemen buradaki n ifadesini şuradan faydalanarak bulalım. Bakın burayı dört parantezine aldığım zaman dört parantezinde bir artı iki artı üç artı nokta nokta n'e kadar gidecek. Bu ifademizin sonucu yüz on iki olarak verilmiş. Şimdi birden n'e kadar olan sayıların toplamı neye eşitti? N çarpı n artı bir bölü iki ifadesine bir de çarpı dört ifademiz var. Bakın buradaki dört ile şu iki sadeleşirse burası iki eşittir yüz on iki şeklinde geldi. Bu iki ile de şu yüz on ikiyi sadeleştirdiğim zaman n çarpı n artı bir ifadesi yüz on iki bölü iki bize elli altıyı verir. elli altının çarpanları birisi yedi, diğeri de sekiz. O zaman buradaki n sayımızın biz yedi geldiğini söyleyebiliriz. E bize sorulan toplam aslında n kareydi. O zaman n gördüğümüz yere yedi yazarsak yedinin karesinden doğru cevabımızın kırk dokuz geldiğini söylememiz gerekir. yedinci soruda aşağıda y eşittir x kare parabolü ve O X eksenine paralel A B doğrusu gösterilmiştir. A C diktir O X olmak üzere B C doğrusunun eğimi eksi üç bölü ikidir. Buna göre A noktasının apsisi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bu parabolümüz y eşittir x kare olduğu için arkadaşlar bunun simetri ekseninin buradaki y ekseni olduğunu biliyoruz. E bize şu da verilmiş. A B doğrusu buradaki x eksenine paralel olduğu için e, y doğrusu simetri ekseni ise o zaman ben şuraya mesela K noktası diyecek olursam buradaki A K uzunluğuyla B K uzunluğu birbirine eşit gelecek. Çünkü simetri eksenimiz y ekseni. Bakın buradaki şu O C uzunluğuna biz mesela A birim diyecek olursak buradaki C noktamızın apsisi A, ordinatı sıfır gelir. Biz bunu parabolde yerine yazdığımız zaman A noktasının, A noktasının apsisi A gelirken burada yerine yazdığım zaman ordinatımızın A kare geleceğini söyleyebiliriz. Yani buradaki A C uzunluğumuz A kare gelecektir. Bakın burası simetri ekseni olduğundan dolayı arkadaşlar burası A birim uzunluktaysa ben şuradan şöyle aşağı indirdiğim zaman buranın da yine A birim uzunlukta gelmesi gerekir. Yani B noktasının koordinatları bu sefer negatif yön olduğu için eksi A'ya A kare şeklinde gelmesi gerekir. E bize verilen şuradaki B C doğrusunun eğimi eksi üç bölü iki olarak verilmiş. Bakın biz şuraya alfa diyelim. Eğimi nasıl buluyorduk? Tanjant alfa, yani karşı bölü komşu yardımıyla. Bakın şöyle yazayım. Tanjant alfa. Buradaki karşı dik kenar uzunluğumuz dikkat ederseniz buradaki A kareye eşit. Yani A kare bölü buradaki komşu uzunluğumuz yani A A daha bize iki A'yı verecek. Yalnız burada şunu da unutmamalıyız. Burada x ekseniyle geniş açı yaptığı için bulduğumuz eğim değerinin eksilisini almamız gerekir. Yani buradaki eğimimiz eksi A kare bölü iki A gelecek. Bu ifademizin sonucu eksi üç bölü iki şeklinde gelmiş. Eksiler birbirini götürsün. Bu A kare ile bir tane de A birbirini götürdüğünde şöyle gelecektir. E, hatta şu ikiler de birbirini sadeleştirirse A değerini biz üç olarak bulmuş oluruz. Bize A noktasının apsisi sorulmuştu. Biz zaten apsisinin A olduğunu biliyoruz. O yüzden A değerini üç olarak bulmuş olduk.
sekizinci soruda K bir reel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde fx eğrisi üzerinde apsisi ve ordinatı aynı olan sadece bir nokta bulunmaktadır. Buna göre K kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada soruda önemli olan yer şurası arkadaşlar. Apsisi ve ordinatı aynı olan sadece bir nokta bulunuyormuş. O zaman bu parabolümüzün biz kollarının yukarıya doğru olduğunu biliyoruz. Bakın şöyle bir parabol hayal edelim. Bu parabolümüzde apsisi ve ordinatı aynı olan bir tane nokta. Mesela diyelim ki şöyle bir noktamız olsun ve bu noktamız hem apsisi A gelecek, ordinatımız da aynı şekilde A gelmesi gerekir. O zaman A'ya A gelecekse arkadaşlar biz burada şöyle düşünmeliyiz. Buradan geçecek doğrumuz, yani şöyle bir tane doğru çizdiğimiz zaman bu doğrumuzun y eşittir x doğrusu olması gerekir. Bakın x'e a verdiğimizde ordinatımız da yine a geliyormuş. Yani y eşittir x doğrusuna bu parabolümüzün teğet olması gerekir. Hemen o zaman buradaki k değerini bulmak için bir parabolle doğru birbirine teğet olduğu zaman da biz bu ikisinin ortak çözümünün deltasının sıfır gelmesi gerektiğini biliyoruz. Hemen o zaman parabolle doğruyu birbirine eşitliyorum. Bakın x kare eksi beş x artı k ifadesi eşittir x diyorum. Bunu karşıya aldığımda x kare eksi altı x artı k eşittir sıfır. Bu denklemimizin deltasının sıfır gelmesini istiyoruz. Deltamız b kare eksi dört a c idi. O zaman otuz altı eksi dört çarpı a katsayımız bir, c katsayımız da k'ya, bunun sonucu sıfır gelecek. dört k'yı diğer tarafa attığım zaman otuz altı eşittir dört k. Her tarafı dörde böldüğümde buradan k değerini dokuz olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım D seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soruda A, B ve C birer reel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde tepe noktası T olan y eşittir ax kare artı bx artı c parabolü aşağıda verilmiştir. A parabol üzerinde T'den farklı bir nokta olmak üzere A ile T noktalarının absisler farkı ikidir. Buna göre A ile T'nin e, ordinatlar farkı aşağıdakilerden hangisiyle daima hesaplanır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bakın burada biz T noktamızın apsisine R diyecek olursak buradaki A ile T noktalarının absisler farkı iki dediği için o zaman biz buradaki A noktamızın apsisine de R artı iki şeklinde söyleyelim. Şimdi biz burada e, ordinatlar farkını aradığımız için biz buna şöyle fx fonksiyonu dediğimiz zaman arkadaşlar bakın burada R'yi yerine yazdığım zaman bunun görüntüsü fr gelecektir. A noktasının görüntüsü ise R artı iki yerine yazarsam fr artı iki elde ederim. Ordinatlar farkı o zaman ne oldu arkadaşlar? Bakın buradaki fr artı iki ile fr arası, yani bundan bunu çıkarttığımızda bize ordinatlar farkını vereceğini söylememiz gerekir. Yani bize buradaki bir e, f fonksiyonunda r artı iki yerine yazacağız. Bir de fr değerini bulup aralarındaki farka bakacağız. Hemen biz burada x gördüğümüz yere bir r artı iki yazalım. Hemen şöyle göstermek istiyorum. F r artı iki ifadesi a çarpı r artı ikinin parantez karesi artı b çarpı r artı iki geldi artı c ifadesi. Bu ifadeyi ilk önce bir düzenlemek istiyorum. Bakın burayı tam kare açtığım zaman r kare artı dört r artı dört gelecek. Bir de a ile çarparsak A çarpı R kare artı e, bakın birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bunu bir de A ile çarpacağız. Yani dört tane A çarpı R gelecek. Artı dört A ifadesi geldi. Bunu içeriye dağıttığım zaman B R artı iki B geldi. Artı C ifadesini elde ettik. İkinci olarak F R fonksiyonunu da elde edelim. X gördüğümüz yere R yazacak olursak buradan A çarpı R kare artı B R artı C gelecektir. Hemen onu da yerine yazıyorum. A çarpı R kare artı B R artı C şeklinde geldi. Bize bu ikisi arasındaki fark sorulmuş. Bakın aşağıdaki ifade eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam R kareler birbirini götürür. Sonra buradaki B R'ler birbirini götürecek. Son olarak da C'ler birbirini götürdü. En son şu ifademiz kaldı arkadaşlar. Bakın ne A çarpı e, dört tane A çarpı R artı dört A artı iki B ifadesi kaldı. Şimdi biz R değeri burada neye eşitti? Bu parabolümüzde R'miz eksi B bölü iki A'ya eşitti. Öyle değil mi? R eşittir eksi B bölü iki A ifadesine eşitti. O zaman biz buradaki R değeri yerine eksi B bölü iki A yazalım. Bakın dört A çarpı eksi B bölü iki A diyorum. Artı dört A artı iki B ifadesi var. Buradaki şu A ile e, bu A birbirini götürsün. iki ile de dört sadeleşirse buradan eksi iki tane B gelecektir. Bakın şuradan eksi iki tane B ifadesi geldi. Bu eksi iki B ile artı iki B birbirini götürürse sonucumuz dört A olarak geldi. O zaman biz buradaki dört A değerini bilirsek A ile T noktaları arasındaki ordinatlar farkını hesaplayabiliriz. O yüzden doğru cevabımız dört A gelecek. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantık anlaşılmıştır arkadaşlar. onuncu soruda x, y, z birer tam sayı olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre bu eşitliği sağlayan z sayısının alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada x, y, z birer tam sayı olduğu için arkadaşlar bakın şu şekilde düşünmemiz gerekir. Yani birinci ifademiz bir olabilir, ikinci ifademiz sıfır ve üçüncü ifademiz sıfır olabilir. Ya da birinci ifademiz sıfır iken ikinci ifademiz bir, üçüncü ifademizin yine sıfır olması gerekir. Son olarak birinci ve ikinci ifademizin sıfır olurken üçüncü ifademizin bir olduğu durumu incelememiz gerekir. Bakın birinci ifademizin bir olduğu durumu incelediğimizde burada mutlak değerce x eksi iki ifadesi bir olduğunda biz bunu şöyle düşünüyorduk. X eksi iki ifadesi ya bir olabilir ya da x eksi iki ifadesi eşittir eksi bir gelecek. Bunu karşıya gönderirsem buradan x değeri ya üç gelir. Burada e, eksi ikiyi karşıya gönderirsem x değerinin bir de bir geleceğini söylememiz gerekir. Bakın x'i bir ve üç için e, y ve z değerlerini bulalım. X'e üç verdiğimiz zaman bakın burası altı gelecek. altı eksi y sıfır olacaksa buradan y değerinin e, altı gelmesi gerekir. E, y değerini altı olarak bulduysam bu ifade sıfır olacaksa z değeri buradan eksi altı şeklinde gelmesi gerekir. Şimdi x'e bir verdiğimiz zaman bakın x'i bir aldım. iki kere birden iki, o zaman y değerimiz buradan iki gelecektir.
E, y değeri iki ise buradan z değerinin eksi iki gelmesi gerektiğini söylememiz gerekir. Şimdi devam ediyorum. Bakın ikinci, e, burada ikinci durumu incelersek bu ifademizin sıfır olmasını istiyoruz. O zaman buradan x değerinin iki gelmesi gerekir. Bu ifademiz bire eşitse iki yazarsam iki kere ikiden dört, yani dört eksi y ifadesi eşittir. Buradan bir gelecektir. E ben bunu mutlak değerce düşündüğümde dört eksi y eşittir bir bir olur. Bir de dört eksi y ifadesinin eksi bir gelmesi gerekir. Buradaki y'leri karşıya alalım. Bunlar da diğer tarafa arkadaşlar. Bakın buradan y değeri ne gelmiş oldu? Ee, bunu karşıya atıp buraya atarsam y değeri üç geldi. Burada ise karşıya attığım zaman y değerinin beş geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi x'imiz iki, y'miz hem üç hem beş olabiliyor. O zaman biz bu ifadenin sıfır olmasını istiyorsak buradan y üç için z değeri ne gelecek arkadaşlar? Eksi üç gelecek. Y eşittir beş değeri bu ifademizin yine sıfır olmasını istediğimiz için z değerimizin eksi beş gelmesi gerekir. Bakın z değeri toplamda dört tane bulduk. Şimdi son şu ifademizi düzenleyecek olursak e, bu ifademiz sıfır olduğu zaman yine x eşittir. Onu şuraya yazmak istiyorum. X eşittir iki gelecek. E, eksi iki verdiğim zaman bu sefer ne oldu? Bu ifademiz sıfır olacaksa e, y değeri buradan dört gelmiş oldu. Çünkü iki kere ikiden dört. dört eksi dört olması gerekir. Y'miz dört oldu. E biz şuranın bir olmasını istiyoruz. Yani onu şurada göstereyim. dört artı z ifadesi mutlak değerci bire eşitmiş. O zaman biz bunu şöyle düşüneceğiz. dört artı z eşittir bir bir olabilir. Bir de dört artı z eşittir eksi bir olması gerekir. Bunu karşıya gönderdiğim zaman buradan z değeri eksi üç gelecek. E, bunu karşıya gönderdiğim zaman z değerinin eksi beş gelmesi gerekir. E, z değerlerini biz zaten burada bulmuştuk arkadaşlar. O zaman şunları almamıza gerek yok. Çünkü farklı değerler toplamını sormuş. Bakın z değeri eksi altı, eksi iki daha eksi sekiz geldi. Burayı topladım. Burası da bize eksi sekizi verdi. Topladığımız zaman doğru cevabımızın eksi on altı gelmesi gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. on birinci soruda x bir reel sayı olmak üzere eşitsizliği veriliyor. Buna göre bu eşitsizliğin doğal sayılarda çözüm kümesi kaç elemanlıdır diye sorulmuş. Eşitsizlik çözerken genelde bir tarafı sıfır yapıyorduk arkadaşlar. Bakın biz bunu karşıya gönderdiğimiz zaman ifademiz x eksi dört çarpı x artı iki çarpı x eksi bir. Bu ifadeyi karşıya gönderdiğim zaman artı beş x eksi beş küçüktür sıfır şeklinde olacaktır. Bakın biz burayı da beş parantezine aldığımız zaman buradan x eksi bir gelir. Hem burada x eksi bir çarpan hem de burada x eksi bir çarpan olduğu için biz bunları x eksi bir ortak parantezine alalım. Bakın x eksi bir parantezinde bunları hatta şöyle çarparsak x çarpı x'ten buradan x kare gelecek. X çarpı ikiden iki x, burayı çarptığım zaman eksi dört x, toplarsam bana eksi iki x'i verir. Eksi dört çarpı artı ikiden Eksi sekiz gelecektir. Şimdi buradan da arkadaşlar x eksi biri aldığımız zaman artı beş ifadesi gelir. Küçüktür sıfır şeklinde düşünelim. Şimdi bu ifadeyi tekrar düzenleyelim. Bakın buradan x eksi birimiz var. Şuradan ne geldi? X kare eksi iki x eksi sekiz artı beş daha eksi üçü verir. Küçüktür sıfır şeklinde yazabiliriz. Bu ifadeyi de çarpanlarına ayıralım şöyle. Eksi üçe artı bir, burayı da x'e x şeklinde. Bakın çapraz çarptığım zaman artı x, buradan eksi üç x topladım, ortadaki ifadeyi verdi. O zaman ifademiz şuna döner. X eksi bir çarpı x eksi üç çarpı x artı bir şeklinde gelecek. Bu ifademiz küçüktür sıfır. Ayrı ayrı sıfıra eşitlersem x eşittir bir eksi bir gelecek. Bir x eşittir bir gelecek. Bir de x eşittir üç geleceğini söylememiz gerekir. Hemen tablomuzda oluşturalım. Köklerimi küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Eşitlik olmadığı için hepsinin içinde boş bıraktım. En küçüğümüz eksi bir, sonra bir var, sonra da üç. Buradaki bütün x'li terimlerin katsayıları pozitif olduğu için artı ile başladım. Köke geldim işaret, tekrar işaret. En son eksiyle bitiriyorum. Bize neyi sormuştu? Küçük olan kısımları, yani şunları almalıyız. Yalnız soruda diyor ki arkadaşlar doğal sayılarda diyor. O zaman doğal sayılarsa burada zaten doğal sayılar yok. Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. Yani alabileceğimiz çözüm kümesi buradaki sadece iki var. Yani çözüm kümemiz iki sadece bu eşitsizliği sağlıyor. Ama bize bu kaç elemanlıdır diye sorduğu için bir tane elemanımız var. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. on ikinci ve son soruda y eşittir fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Fx küçük eşittir sıfır, gx büyüktür sıfır eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi fx ve gx'imizin köklerini bildiğimiz için arkadaşlar hemen şöyle sistemimizi bir oluşturalım isterseniz. Bakın şurası fx'imizin kökleri olsun, burası da gx'imizin. Toplamda bir, iki, üç, dört tane kökümüz olduğu için ben şöyle dört tane çizgi çizeyim. Ve son olarak bir de şöyle uzatalım. Ve şurası da kökümüz olsun. Küçükten büyüğe doğru A, B, C, D şeklinde sırayalım. Bakın fx'imiz burada dikkat ederseniz şu kırmızı olduğu için fx'imizin kökleri A, C ve D var. Burada eşitlik olduğundan dolayı bunun içini de şöyle dolu yapmak istiyorum. A, C ve D fx'imizin kökleri. Gx'imizin kökleri ise buradaki mavi grafik B, C ve D. Burada eşitlik olmadığından dolayı da bunun içinde boş bıraktım. B, C ve D'nin içinde boş bırakıyorum. Bakın burada fx'imiz dikkat ederseniz G, D olan kökünde, yani D'nin sağında pozitif işaretleri aldığı için artıyla başladım. Köke geldim işaret, köke geldim tekrar işaret. B bunun bir kökü olmadığı için devam ediyorum. A burada kök olduğu için köke geldiğimden dolayı işaretimi değiştirdim. Şimdi şöyle yapalım. Gx için de yine D, e, Gx'imiz mavi olandı. D'nin sağında negatif değerler aldığı için Gx'imiz burada eksiyle başladım. Köke geldim işaret, tekrar işaret. En son işaretimi değiştiriyorum. A kök olmadığı için devam ettim arkadaşlar. Şimdi bize ne demiş? Fx sıfırdan küçük olan yerler. Fx'imizin sıfır oldu, sıfırdan küçük olduğu yerler şu ikisi.
Yani eksi sonsuzdan A'ya kadar ve C D aralığı. Gx'imizin sıfırdan büyük olduğu yerler eksi sonsuzdan B'ye kadar alacağız. Bir de C D aralığını alacağız. Bakın burada ortak taradığımız iki tane yer var arkadaşlar. Birisi şurası, ikincisi de şurası. Şimdi biz şurayı yazdığımız zaman burası neye eşit olur? Eksi sonsuzdan burada yine eşitlik olacağı için eksi sonsuzdan şöyle A'ya kadar şöyle kapalı yapacağız. Birleşim diyorum. Bakın burada birinde eşitlik var. Diğerinde olmadığı için açık alıyorum. Yani C'den burada da aynı şekilde C'den D'ye açık aralık olması gerekir. O zaman biz buradaki A değerini şöyle eksi beş olarak bulmuş oluruz. Çünkü bununla bu aynı şey. E, buradaki C değerini kaç olarak bulduk? bir olarak bulduk. Buradaki D değerini de dört olarak bulmuş olduk. Şimdi bize ne demiş? Bunlardan hangisi doğrudur diye sormuş. Yani biz A, C ve D ile alakalı şıklara bakacağız arkadaşlar. Bakın buradaki D seçeneğine baktığımız zaman C ile D'yi topladım. bir artı dörtten beşi verdi. E, A da eksi beşe eşitti. Eksi beş ile eksi artı beşin toplamı bize sıfır verir. Yani D seçeneği doğru gelecek. Doğru cevabımız D seçeneği diyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.